Hate you when you're young. I play with gold and have my fun, yeah. I play with gold and have my fun, yeah.
Beklenen an geldi. Öncelikle bu videonun başındayken Shimano Türkiye ve Maxxis'e çok teşekkür ederim. Lastiklerim geldi. Bu bebekler bu şekilde duruyordu. Evde oturuyordum. Bir anda kapı çaldı ve lastiklerim geldiğini görünce çılgına döndüm. Çünkü uzun süredir bekliyorum gelmesine. Şimdi isterseniz bir lastikleri görelim. Sonra bu canavarları takalım. Hadi geçelim.
I wrote these words, got something to say to.
Şu an şeker dükkanı gibi duruyor. Evet. Evet, burada ayrılmış şu an bisikletlerime takacağım lastikleri görüyorsunuz. Ya şunun rengine bakın ya. <laughs> Dayanamadı, düştü. Arkadaşlar şunun rengine bakar mısınız? Zaten biliyorsunuz LG'min rengi ve mükemmel. Bir de kahverengi sele sevdamız var. O yüzden bunu arkaya düşünüyorum şu şekilde. Maxxis Minion DHF bu. Ön lastik ama ben arkada kullanacağım. Diş yapısını çok seviyorum. Kalınlığı falan 10 numara. Çok sabırsızım. Nasıl duracağını çok merak ediyorum. Ön lastik içinde Minion DHF kullanacağım tekrar. Ve 2,5 kalınlıkta. Zaten farkları renk sadece bunun arasındaki fark. 4 jump içinde ön tarafa ikon tercih ettim. Çünkü arazide gittiğimiz için 4 jump'ta ön tarafın tutunması, yere, zemine iyi tutunması benim için çok önemli. Bundan dolayı bir tık daha böyle dişli bir lastik tercih ettim. Kalınlığı da 2.35. Oh, yumuşak hamur. Bayağı tatlı duruyor. Arkayı da Maxxis Skin Wall tercih ettik. Kalınlığı 2.30. Daha silik. Gayet tatlı olacağına inanıyorum. Downhill'dan mı başlasam, 4 jump'dan mı başlasam? Ben ya downhill aşağıda. Yüksek ihtimal downhill'dan başlayacağım. Bu sırada az önce Instagram'dan paylaştım. Hayırlı olsun mesajlarınız için çok teşekkür ediyorum.
Bu sırada şöyle bir çanta var Pro'nun. Kit çantası. Yani seyahatlerde özellikle çok çok işe yarayacak bir çanta. Çünkü her şey derli toplu bir şekilde içinde. İşte içinde 15 anahtarı var. Ruble kaset sökmek için anahtar var. Alyanlar var. Zincir anahtarı var. Sonra şu an benim kullanacağım levye var. Çok çeşitli ekipman var içerisinde. Bunu kaldıralım. Şimdi öncelikle bu bebeği takalım. Şöyle biraz daha uzaklaştırayım, belki çok yakında olabilirim. Şimdi bunun yönü çok önemli arkadaşlar. Önce bunun yönünü bir bulalım. Aynen. Rotation burada yazıyor. Şu yönde. Jant da şöyle gidiyor. Yani bu şekilde olacak. Lastikler yeni olduğu için hiç toz yok üzerinde, hiç kaymıyor. O yüzden levye şart, normalde oturtabilirdik. Şimdi lastiği jantı çok iyi oturtmamız lazım. Çünkü yalpa yapabilir şişirdiğimizde. Şişirelim bakalım. <laughs> Çok iyi değil mi? Şu an ışık giriyor mu tam bilmiyorum ama tam hayal ettiğim gibi. Sıra ön tekerimize geldi. Şimdi gene minion kullanıyorum. Ama bu sefer skin wall değil. Siyah. Ya bu şekilde tercih ettim. Diğer türlü sanki daha çok yakıştırmış gibi olacağını düşündüğüm için hani böyle biraz aykırı olsun istedim. Böyle daha çok hoşuma gidiyor. Bunun yönüne bakalım şimdi. Ya daha erken vakitte çekmek isterdim. Mesela yarın çekebilirdim ama sabırsız olduğum için direkt çekiyorum. Yani biraz sonra ışık gidecek. Işık için kusura bakmayın. Belki ilerleyen günlerde sürmeye başladığım zaman bir lastik çekilişi bile yapabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar diyorsunuz ya abi dikende nasıl tekerin patlamıyor, işte lastiklerin nasıl o kayalıklardan inerken patlamıyor, atlarken patlamıyor. Doğru lastik seçimi her zaman. Ve nerede sürdüğünüzü tanıyın. Ona göre lastik PSI basıncınızı, PSI'nızı ona göre belirleyin. Bunlar çok kritik şeyler. Ufak detaylar ama önemli.
Bitti. Çok iyi. Bisiklet sürekli evde durduğunda çıkan sese bak çoktan. Elcik, arka lastik sele. Yanıyor. Sıra geldi 4 jumpa. 4 jump lastiğine. Bebekler burada duruyor.
Hey you, I wrote these words, got something.
Ön janttan başlıyoruz.
Lovers turn to strangers, but they stay fools. I'll break the chains, take the pain to save you, save you. Baby, I've been high and low.
Şimdi arkadaşlar bu da bitti. Yaklaşık 50 PSI bastım. 4 jantta tabii ki sert kullanıyoruz. Çok iyi kalınlığı falan 10 numara. Sıra geldi arka tekere. Hemen şunun da yönüne bakayım da. Gerçi bu o kadar silik ki. Bunun yönü belli yani. Yani direkt dişlerden çat diye belli oluyor zaten.
Second guessing every shot. I'm free, but now I'm lost. Freedom comes at a cost. I won't lie, I won't lie. Not this time. It's better if I let you go.
<laughs> Çok tatlı ya.
Better off alone. Save you, save you.
Save you, save you. Ain't nothing we haven't tried.
Bunu gün ışığında daha da güzel bir şekilde size ilerleyen zamanlarda göstereceğim zaten. Muazzam duruyor arkadaşlar. Gerçekten Shimano ve Maxxis sayesinde özüme döndüğümü düşünüyorum. Yıllardır sevdiğim markaların size sponsor olması anlatılmaz bir duygu. Bunun için çok mutluyum. Diğer lastikler de var. Işık şu an çok hava karardığı için ışık çok yeterli değil. O yüzden videoyu çok uzatmadan kapanışa geçeceğim. Beni destekledikleri için Shimano Türkiye ve Maxxis'e çok teşekkür ediyorum. Şimdiden iyi yorumlarınız için de teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Evde kalıyoruz. Sağlıklı kalıyoruz. Dikkat ediyoruz.
Setting you free for sure right now. Don't ask me how.